Evet, iyi akşamlar Seray Hanım, Hayal Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi siz?
Teşekkürler, bizler de çok iyiyiz.
Çok iyiyiz.
Birlikte bir akşam yemeği oldu. Nasıl geçti yemek, nasıl geçiyor ya da?
Çok güzel geçiyor. Dostlarımızla buluştuk bir arada. Keyifli bir akşam geçiriyoruz. Hayal'le de set dışında görüşebiliyoruz. Çok mutluyuz bunun için.
Görüşemiyoruz.
Aslında
Arkadaşlarımızı şu an birbirimize tanıştırdık aslında, öyle bir şey.
evet, öyle bir şey oldu.
Aileler tanıştı bu gece. <laughs>
Ya sette öyle bir şey ki çok az denk geliyoruz. Çok seviyoruz, çok görmek istiyoruz birbirimizi. O yüzden artık bu akşam bir araya gelelim dedik. O dostlarıyla, ben dostlarımla bir arada bir akşam yemeği yiyoruz. Keyifli, güzel.
Peki Onur Tuna'yla sosyal medyadaki pozlar bir dergi kapağına galiba.
Evet, evet.
Çok konuşuldu, çok da beğenildi.
Beğenilmiş olması bizi çok mutlu etti. Çok güzel bir çekim gerçekleştirdik. Çok güzel bir emek var orada. O yüzden e, mutluyuz sevmiş olmalarına da. E, işimizin bir parçasıydı. Güzel oldu.
Aslında sosyal medyada bayağı yorumlar oldu. Birlikte olsalar falan çok yakışıyorlar gibisinden o fotoğraflardan sonra. Hani hayranları tarafından.
Yani hayır, ben bizi daha çok yakıştırdıklarını düşünüyorum gerçekten.
Sanki bizi daha çok yakıştırıyor. Evet.
Yani olabilir. Teşekkür ediyorum onlara.
Hayal Hanım'ı da es geçemiyoruz. Sosyal medya fotoğrafları o kadar çok konuşuluyor ki. Özellikle o küvetteki pozlar.
Konuşulmaz mı?
Çok teşekkürler. <laughs> Küvetteki Gelinler diye Hazal Türesan'ın çok güzel bir oyunu var. Onu izlemenize davet ederim sizi.
Peki e, tiyatroya girmişken son zamanlarda e, birçok oyuncu artık yavaş yavaş tiyatroya yönelmeye çalışıyor. Bunun sebebi sizce reyting kaygısı mı? Son zamanlarda çünkü birçok dizi tutmuyor, bitiyor. Daha sonra işte tekrardan e, devam ediyor ya da te- tiyatroya dönmeye çalışılıyor vesaire.
Ben öyle düşünmüyorum ya. Tiyatro bir aşk. Yani oyuncu için bir aşk. Yani bu bir reyting kaygısıyla ya da iş tutmuyor düşüncesiyle yönelilen, yönelilen bir şey değil. Yani her oyuncunun yapmak istediği bir şey. Vakit bulduğunda yapmak istediği bir şey. Ben öyle bakıyorum. Öyle bir durum değildir bence.
Hayal Hanım neler söylemek ister?
Bence tiyatro bir aşk yani. Kesinlikle reyting kaygısıyla bağımsız bir şey. Tiyatro ayrı, sinema ayrı, dizi ayrı bence.
Peki e, bazı usta oyuncular oyunculuğun tiyatrodan geçtiğini söylüyor. Sizce böyle mi? Yani tiyatro yapmadan oyuncu olunmaz mı?
Yani ustalar öyle söylüyorsa bize saygı duyup susmak düşer. Yani o yüzden bir şey demeyeyim ben bu konuda. Sen demek ister misin?
Ben de tamam. <laughs> Ustalar öyle diyorsa okey.
Bence.
Hangi ustalar diyor bu arada? Alıp sana sorar.
Ben size sorsam isim verecek misiniz bana?
Biz de sana sorabiliriz.
Yok, ben sana sorayım. Hangi ustalar dedi?
Biz de, biz de onlar yok. Teşekkür ederiz.
Peki.
Devamlı hani e, T V'de falan böyle dijital platformda olmayı hiç düşündünüz mü?
Çok isteriz tabii ki.
Saat açısından, hani dakika açısından falan çalışma saatleri.
Çalışma saatleri.
Yani bu her oyuncunun istediği bir şey. Dijital şu anda artık dünyanın en çok bahsedilen ve en gerçekten oyuncu için kıymet verilen bir noktada. O yüzden yani bir dijitalde yer almak ben kendi adıma isterim. Eminim ki sen de istersin. Ee, güzel bir projede.
Benim Mart ayında başlıyor. Görüşürüz.
Evet, projeden bahsedelim birazcık.
Şu an bahsedemem, gizli ama Mart ayında görüşürüz, evet.
<laughs>
O zaman sürpriz.
Konusundan falan bahsetsek çok, çok hafif olmaz mı? Hani, hani aşk, drama, aksiyon ne tarz bir şey yani?
Vallahi bahsedemem ama işte Mart sonunda başlıyor çekimi. Mockumentary, şey, e, The Office gibi bir şey, böyle hani m, belgesel kıvamı bir şey. Çok heyecan verici bir proje.
Peki.
Peki.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın.
Bye bye.
Çok sağ olun.